Başladı mı?
Sakın oyunun yapımcısı Enes filan deme. <laughs> O çocukluğu yapma.
Yok. Video açık şu an. Merhaba arkadaşlar. Bugün İbrahimlerin yaptığı obi yapacağız.
İbrahimleri mi?
Evet, İbo ve Ali.
İbrahim. Ben yaptım sadece. Burada gördüğün gibi spawn point var.
Benim benim sınıfımda da İbrahim var.
Lan butona basacağım mal.
Hey, butona basacağız. Evet, level bir orman.
Arkadaşlar bu obiyi yapmak için çok uğraştık. Ne olur like atın.
Evet, tam iki saat uğraştı gerizekalılar. Tövbe.
Gerizekalılar deme lan bana.
Tam özür dilerim.
Oğlum o kadar uğraştım lan. Sen beş saat sadece şarjını bekledin.
Evet.
Ya bir de hiç bakmadı. Sadece birazını gördü.
Sadece burayı görüm.
<laughs> Senin be kafanı.
Tek. Tek de ölen ben.
Bir de level bir orman yazısı <laughs> hala kalıyor ya.
Ben niye ölüyorum lan?
Sen salaksın ondan ölüyorsun.
Kolsuz muyum ben?
Sen beyinsiz misin yoksa? <laughs>
Allahümme salli.
Ali'den daha kötü oynuyordu. Vallahi Ali'den daha kötü oynuyordu. Ali en azından burayı geçiyordu. <laughs> Lan mal! Yürüdükten sonra zıplayacaktı.
Kolsuz muyum lan?
Sen Minecraft oynamayı bilmiyor musun?
Heh.
Eğer yapamazsan benim sıram olur ha. Ben oynarım.
Yok, yapacağım. Kolsuzum galiba.
<laughs> Ali olmadığı iyi oldu ha. Çok konuşurdu.
Buradayım. Ben de senin dünyaya gireceğim.
Ne olur bana e, mal gibi
Buradayım, ben de senin dünyana gireceğim şimdi.
Giremiyorsun.
oynadığım için sövmeyin.
Hesabın hesabın şey değil, güncel değil.
Bak şunu yüklüyorum, şunu yüklüyorum.
Allahümme salli.
Çok az kaldı.
Benim dünyama girme gerizekalı Ali. Şu anda biz video çekiyoruz, bizim oyundayız. Oğlum bunu nasıl geçemiyorum, ben ona şaşırıyorum. Lan bu ne?
Lan ne, ne göz atıyor?
Gerizekalı. Arkadaşlar burayı onun için geçeyim mi?
Yok.
Allah için bir nooba geçireyim mi?
Yok. Evet, buraya geçene kadar iki dakikam boşa gitti.
İki dakika mı? Sekiz saat bunu geçmeye çalışıyorum. Sen videodan önce de oynuyordun bunu.
Yo, Ali oynuyordu. Ben bunu zor geçiyorum. Diğerini nasıl geçeceğim?
Oğlum sen End'i nasıl geçeceksin? End'e zor. End'e gelene kadar zor olacaksın sen.
En de zor alacağım.
End'e gelene kadar zor olacaksın. Geri
Evet.
beş bölüm var bu arada arkadaşlar.
Speedrun yapacağım.
Speedrun yapma bence çünkü sen normalde geçemiyorsun. Ha şükür öğrendin. Ama sen zıpladıktan sonra yürüyorsun. Yürüdükten sonra zıplaman gerekiyor.
Allahümme salli.
Yoksa kötü, zıp, oyunu bitiremem. Mal mısın? Orada nasıl atlayacağım biliyor musun?
Ne?
Yaprağın yanından atlayarak yap, sonra yaprağın altından geç.
Bir şey anladıysam Arap olayım.
Ben sana ben sana sana göstereyim mi? Önce bir buraya geçecek. Bir zahmet artık burayı geçmeyi öğren. Bak şöyle yapacaksın. Zıpladıktan yani yürüdükten sonra zıplayacaksın.
Derken öyle bu. <laughs>
Lan dur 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 seni şarjdan dolayı. Siz bağırıyorsunuz diye.
Enes, e kapını
Ha.
Heh tamam bak böyle.
Derken ölen İbo.
Ölmedim ki mal. Buradan geçtik mi ya?
Bak baş. Eh.
Buradan direkt üstüne zıplamayacağız. Şöyle zıplayacağız, sonra yana geçeceğiz.
Sen bile yapamadın.
Lan daha önce yapıyordum, dur. Dur.
Oğlum. Galiba kolsuz. <laughs>
Kolsuz değilsin. Ben de kolsuzlaştım seni seni izlerken. Seni izledim ya, mutasyon geçirdim. Evrim geçirdim. Bak ha bu kadar.
Eh tamam.
Al.
Sağ ol.
Ezdi çerez değil sıra sende. O sırada ende ben. Wow, tak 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 tak.
Sus.
Enes'in o lafla ölüşünü duydum bu arada. Enes sen nasıl geçemiyor buraları? Neyse ki buralar kolay. Onunu ölüyordun.
Yemin ederim az kalsın ölüyordum.
Oo, gene az kalsın ölüyordun. Mal! Daha ölmedin mal. İlerleyebilirdin.
Ama ilerlemek.
Ama koşmayı unuttun sen zaten. Enayi. Burayı da geçeyim mi?
Ya yok lan bu kolay. Buraya geçeceğim.
Kolay diyorsun da hemen öyle. Bu ne? Gel hadi Enes'i izle, çok eğlenceli. Şunun ölümünü izlemesi çok eğlenceli. Söndükten sonra atla. Çünkü yanarken atlarsan seni birazcık aşağı iter.
Ne kadar zor bir parkur yapmışsınız. Dört dakikadır uğraşıyorum.
Zor değil bu arada, bu kolay bir de. Bunun zor modu da var ha, bu normal mod.
Çıksın.
Kolay. Bunun kolay modunu yapayım mı yakında?
Yakında. <laughs> Evet zor mu?
Yakında kolay modunu ve zor modunu yapacağım. Bir de ikinci halini falan getiririm belki.
Hakikaten. Devamı kaç like'da olsun?
Kolay modu ve zor modunu yapmam için bu videoya sekiz like olacak. sekiz like olduğu gibi yapacağız. Millet bin, on bin, beş bin falan like istiyorken bizim istediğimiz garibanlık.
sekiz like. <laughs> Dislike.
Dislike. <laughs> Ya arkadaşlar şaka yaptık. Dislike falan atmayın. Burasından naneyi yedin sen.
Evet burada kesin zor oldum.
Burasını yapamazsın. Aynen burayı direkt yapamayacak ki. <laughs> Mal.
Bu, burada öleceğimi biliyordum.
Mantığı anlamayanlar için söyleyeyim. Enes'e hız veriyor bu komut bloğu. Sonra o da hızla buradan atlamaya çalışıyor.
Evet çok hız zarardır.
<laughs> O yüzden hayatta hızlı olmayı denemeyin.
<laughs> Zıplamayı... Lan shift'te niye bu mal? Lan niye shift'tesin gerizekalı?
Gerizekalı shift'e basmış.
Ay. Allahümme salli. <laughs> Bu arada bu kolay kısım. Ende sıçacağım. Ben onu biliyorum.
<laughs> Evde kolay modu kolay bu arada. End'in kolay modunda şey yok.
Ama
O duvar zıplaması yok.
ama burada ben sıçacağım ben.
Duvar zıplaması diğer modlarda da yok.
Ya Rabbil alemin.
Kolay modda
Ende sıçacağım onu biliyorum. Ama burası ez. Dur.
bir dakika.
Tamam.
Hızlıca geri al.
<laughs> Muhammed'e Resulallah.
Ben biliyorum. Ben ne yapacağım biliyorum.
Muhammed'e Resulallah. Benden yardım istiyor mu? Çünkü ben geçebiliyorum ama yine birkaç deneme daha gerekiyor.
Tamam şimdi. Şimdi hesaplamalarıma göre şurada şuraya nah atlarım.
<laughs> Evet.
üç, iki, bir.
Zıpla. Çok geç.
Burayı tek geç. E, kom, tüm parkuru geçme, sadece bu hız
Bu, bu
İbrahim.
şeyini geç.
arada birkaç kez ölebilirim ama her türlü geçerim.
İbrahim. İbrahim. Ben abim ben indirdim olmadı.
Dur birkaç kez ölebilirim diyor.
İbrahim olmadı.
Ya dur git.
Dur yapacağım.
Sürümü gel.
Dünyaların silindi mi?
Yok. O indirdim silinmedi bak. Bak indirdim.
Bak izle. Anam. Dur ben de geçemiyorum ama ben geçerim birazdan.
İndirdim. Oğlum ben senden daha iyi oynadım.
He sizden daha iyi o sırada.
Hakikaten zor parkur ha.
He burası zor bak. Burayı zar zor geçtik. Ali burayı geçmişti he.
Ali buraya geçti. Ben nasıl geçemem lan? Kaç dakikadır çekiyor?
İbrahim bak orijinali A P K'ye bastı.
yedi dakika olmuş. Hala geçemedik.
Ayıyor.
Süre, sürümüm belki benim sürümüm daha eskidir. Şimdi dur. Bir dakika lan. Dur. Sakin ol. Sakin oluyoruz. Hayatta kalıyoruz arkadaşlar. Ananı dur.
Bilo birazcık daha yakınlaştırsana lo.
Bloğu birazcık daha yakınlaştıramam ama. Şöyle bir şey yapabilirim. Şimdi. Hızım.
Hızı yüksel.
İbrahim burada kuru yazıyor. Buna basayım.
Hızı yükseltmek yerine hızı süresini mi yükseltsem?
İbrahim şuna basayım. İbrahim şuna basayım.
Oh geldim geldim.
Tamam bari ben.
Dur dur.
İbrahim.
Burayı da geçeyim yoksa şimdi burada zor olursam kafayı yerim.
Burayı da geç.
O kadar emeğim.
Tamam şimdi bana ver.
Tamam burayı.
İbrahim burada kuru yazıyor.
Burayı bir zahmet geç.
Basayım.
Burada zart alırsam bana yorumlarda sövmeyin.
Bastım. Burada yükle yazıyor.
Sövün sövün. Tamam bas. Gerizekalı. Yükleyene kadar canım çok.
Anlık burada ölüyormuşum.
<laughs> Bir de düşüyor bir şey. Tamam sonunda geçtin şükür yarım. Burayı bir de nasıl geçeceksin? Burası birazcık zor olabilir. Ananı.
Lan çıksana.
Ee burada kaldı.
Lanet. Yükleniyor gerizekalı.
Aa! <laughs> Ne oldu ben?
Yükleniyor bekle.
Mojang gerçekten de lavda yüzmeye çalışan ben.
E aç aç. Bak bu İbrahim. Tamam.
Açacak.
Yanmaz mısın?
E burada bekle.
Kim ödümüle isteyen?
beş dakikalığına videoyu durdurduk.
Nedeni
Yengemler geldi.
evet, yengemler gelince videoyu durduruyoruz.
Yok bir saniye bekle.
Hafif sesi geliyor arada. Orayı keser miyiz? Aha bak burası biraz zor ama burası duvar atlaması değil daha. Buradan buraya atlıyorsun.
İbrahim sen gel benimkine istersen.
Ya girme girme şu an. Girme şu an o videodayız. Şu an bu parkuru geçmeye çalışıyoruz. Geri zekalı.
Enes burada can çekişiyor, sen ne yapıyorsun? Değil mi?
Hayır. Kaç dakikadır geçmeye çalışıyordum.
<laughs> La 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 la. <laughs> Burası havuz değil.
Evet. Evet öldüm.
Ben, ben, ben geçeyim.
Biliyordum. Yo, bura kolay. Ben burayı easy.
Ya bırak kolay deyip <laughs> lava atlayan geri de kalıyor.
Of olmadı ya.
Easy.
Öleceksin şimdi.
Arkadaşlar yapın. Hemen arkadaşlar istiyor.
Ne yapıyorsun lan?
Sunucular var İbrahim, sunucular.
Geri,
Oyunu bug'a sokmaya çalışıyorum.
geri zekalı nasıl kayboldu?
Canım don... Canım dolmuyor mu lan?
Ee, şey yaptığım için şimdi senin dünyama girebilir.
Geri zekalı dolmuyor.
He tamam dur.
Çünkü
Dur şeyini öğrendim.
Ee, olmuyor.
Mantığını çözdüm. Sadece fazla zıplamam lazım. Derken fazla zıplayan ben. Ateşten sprey.
onu silemezsin ki macera modundasın. <laughs> Eee, silemezsin. Silmem de yasak bu arada.
Hemen mesela çektim.
Enayi, enayi, enayi.
Oyundan çıksan artık bitmiyor.
Devam et lan.
Ne oyundan çıksana gerizekalı, videodayız. Bizi ra La bu, bu adam burada can çekişiyor.
Enes.
Bu adam burada e ekmeğini yemeye çalışıyor.
Ben
Sen ne yapıyorsun?
Ben buraya geçtim, Enes geçmedi.
La bir sussan.
kıramıyorum.
Alişer burayı oynamaya çalışsan sen nane yemişsin.
Rabbim.
Kolay diyorsun bir de bak.
Arkadaşlarını tutuyor ama ben girip oynamıyorum.
Zıplayınca ateş sönüyordu.
Yalancı.
Heh.
Nasıl oynamıyor?
Gerizekalı arkadaşın yok ki.
Mal.
Ali birazcık enayi olabilir. Kusura bakmayın.
Şimdi sen benim dünyama girebiliyor musun İbrahim?
Bekle. Oyundayım.
Çık im
Ne olur zıpla.
hadi gidip koru. Hadi hadi.
E.
Buraya bana geçsene.
Şükür ya Rabbi bana ver.
Bak ben e, seni çekeceğim.
Çok teşekkür ederim. Lan bu ne lan?
Ne ki?
La beni bırakın beni bırakın. Beni bırakın ben bir burayı halledeyim.
Evet
Peki bu niye burada hala?
Evet
Ben ne bileyim.
tamam.
Hala şarjı takılı kalmış. Bir dakika lan.
Zıplayınca sönüyor.
Zıplayınca sönmüyor. Gerizekalı normalde sönüyor zaten.
He kanka. He.
Gerizekalı. Bak.
He, tam.
Şimdi buradan geldik ya.
İşte zor olan bu yer.
Bir dakika.
Benim de hepsini İbrahim'e kitleyiş. Şaka mı?
Bence burayı yaratıcıyla geçin.
Şaka değil. Ananın amı dur.
Küfür etme. Argo kelime yok.
Yaratıcı geçemeyiz.
Videodayım.
Videodayız.
O, o zaman
Biz ezik değiliz.
Ve ben bu arada bu arada parkuru ilk defa görüyorum ama bu iki enayi gördü önceden.
Öleceğiz. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Hadi.
nasıl ya?
Ay.
İbo sen niye geçemiyorsun ha?
Oğlum ben bunu geçiyorum. Siz nasıl geçemiyorsunuz?
Lan gerizekalı Ali.
Hadi ben ilk defa görüyorum. Sen nasıl geçemiyorsun? Zaten parkuru yapan sensin.
Gerizekalı dur Ali. Benim dibimden çekilin. Şimdi bir al. Al.
Heh, tam burayı da.
Dur dur burayı da yapayım.
Oha.
Oo, arasına vurdum ha. Lavaya.
Hayır.
Burada yanmadan geçtim. Hala canım gitmedi hiç.
Oha.
Oğlum idiot musun lan?
İdiot mu? Al sana. Şu ana kadar hiç canım geç, gitmeden geçtim.
Tam şunu da geç.
Geçebilirsin hadi.
Geçerim bir dakika. Önce bir söneyim. Söneyim yoksa beni aşağı atacak. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Hayatta kalıyoruz. Es.
Tamam şimdi onu ver.
Sıra sende. Nane yedin. Başlangıç bile zor.
Eyvah.
<laughs> Nane yedin.
Eyvah.
Orayı sen geçeceksin.
Eyvah.
Orayı ben bile geçemem. O yüzden orayı bana verme.
Eyvahlar olsun.
Enes eğilerek gitsene. Eğil, eğil sonra en kenara git mal. Eğil en, en kenara git.
Geri zekalı eğilerek gidilmiyor oradan.
Ben biliyorum orası.
Oradan oraya atlayamazsın, imkansız.
Oğlum ben atlarsam.
Şuraya zıplayabilir miyim?
Hayır, lapisle aynı şekilde. Orası da imkansız. Oradan oraya atlamak.
Bir de bir de.
Allahümme salli. Ver bana teselli.
E buraya yaratıcı.
<laughs> Oraya geçmen lazım.
E, e geçilmiyor, oynamıyorum hileli.
Hileli falan değil, bunu YouTuber'lar geçiyor.
E, e video bir saat oyun olacak mı?
Bunu YouTube...
Lan onlar Roblox'ta geçiyor. Ben bunu geçemem ki.
Lan Roblox'ta olmayan da geçiyor.
Enes ben sana yapayım ben.
Minecraft'ta geçenler de var.
Ben yaparsam kaç T L?
E bunda şey yok ki. Ben
Ben konuşmayı unutan Enes.
<laughs> adını unuttum. Hani bana diyordun. Bir tane moddu.
Ne?
Bir blokla kaçırdım.
O mod ne?
Hani böyle diyordun ya Roblox'taki gibi böyle karakterin şeyini dönünce karakter de dönmüyor.
İşte o öyle bir şey yok işte maalesef.
Evet.
O olsaydı geçerdik. Olsaydı ben de geçerdim oğlum. Birazcık zor olsaydı ama. Mojang sağ olsun bunu eklemedi. Ne olur onun şeyini yap. Bir İngilizcesini çok daha iyi olan birisi, bir şey şikayet etmeyi bilen birisi Mojang'a desin.
Allah!
Oraya değil. Oha geçtin.
Geçtim.
Ama burada ölürsen naneyi yedin.
Oğlum nasıl?
Geri sakal orayı ben geçebilirdim.
Oğlum Enes sen mal mısın acaba?
<laughs> O kadar o kadar zor bir şey geçemeyip neyi
Hilesini buldum lan.
Ben de öyle söyleyecektim sana Enes.
geçiyor?
Bak mal gibi geçebilirim.
Dur olmadı.
Shift'le geç, shift'le.
Aa, bak.
Ananı orayı.
Buraya geçmeyi öğrendim dur.
Bir dakika bir dakika bana ben de denemek istiyorum. Çok güzel değil mi? Dur shift'le en kenara geç.
Bak.
Ben sana dedim.
Heh tamam. Şimdi shift'le en kenara geçip şuradan zıplayacağım.
Evet shift.
E ben de öyle diyorum.
Shift dediğimize bakmayın arkadaşlar. Bilgisayardan oynamıyoruz tabii ki. Telefon tuşları olduğundan belli. Bedrock oynuyoruz. Bilgisayardan da Bedrock oynayabiliyoruz ama bilgisayardan Java'da oynayabiliyoruz.
Yahu enayi Enes.
Enayi Enes. Aa geçti. Arkadaşlar bu taktiği kullanın.
Allahümme salli.
Arkadaşlar bu taktiği bu taktiği kullanın.
Enes bir, biraz beyinsiz olduğu için geçemedi.
Oğlum daha en baştayım.
Bir şey değil mi? Hilesini bulduk. Kimse bunu bilmiyordu. Taktiği öğrendim.
Enes. Malınız.
Ya Rabbil alemin.
O halle var işte. Arada sırada video kesiliyor.
Allah.
Allah sessizce mi söylüyorsun?
Allah'ım yarabbim. Ama taktiğini buldun ya, izleyiciler bunu kullansın.
Checkpoint.
Ya Rab- oğlum ne oluyor lan?
Siz oha.
<laughs> O taktiğini buldun ama yapamıyorsun.
Arkadaşlar sunucuya girmek istiyorsanız abone olun.
Shift'i kullanıp yapamıyorum.
Shift'i kullanıp yapmayacaksın. Shift'i kullanıp kapatacaksın, sonra yapacaksın.
İbrahim, İbrahim, A, İbrahim.
Ne?
Birileri oyuna girmek isterse abone olsunlar. Ve bildirime geçsinler.
Ya ne anlatıyorsun?
Lan ne diyorsun anlatıyorsun ya?
Aa.
Aynı internette olmamız gerek. Ve arkadaş ekleyemiyoruz.
Evet arkadaş eklemiyorum.
Oo, oturum açsınlar.
Ya sen...
Ya Rabbi, oğlum az önce
Oğlum bunu da yapacağım.
Oğlum niye?
bu sefer eğilme, eğilme.
Bin kişi niye arkadaş ekleyeyim? Ayrıca Roblox'ta arkadaş eklerim.
Oo.
Evet.
Abone olun.
Roblox açılsın diyenler de like.
Abone.
Roblox açılsın diyenler like atsın. Zaten açılacak diye güveniyoruz.
Evet.
Çünkü şirket bile kurdular.
Ya Rabbi Enes.
Enes senin kafanı.
Buraya bana geçsene.
Orayı sana geçemem. Vallahi sana geçemem. Sadece taktiği denerim.
Ama geçemez.
Ama geçemem. Şimdi şöyle diyoruz ya. Ana, o geçtim.
Tamam. Orayı bana geç yeter. Tamam şimdi bana ver.
Buraya geç.
Oraya geçemezsin. Kafana kırarım.
Oğlum tekte yaptım lan.
Oraya.
Taktiği hiç. Oğlum buraya bile geçemedin. Senin ben salak.
Ben
Ona nasıl bak.
Öldürdün lan beni. <laughs> Gözüm gitti.
Üstüne düştü. Ali Enes'in üstüne düştü.
Konuş.
Aa!
Ver ver ver. Sessiz ol.
La dur.
Sessiz ol.
Bu son.
Sessiz ol, sakin ol.
Dur.
<laughs> Vallahi ben düşeceğim mal.
Sen, sen sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Hey sen sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Bir de bu.
Oynamayı bilmiyorsun Enes.
Ben şey, ben, ben, ben daha çok
Kolsuz değilim.
Kolsuzsun kanki.
dakikada geçtim.
Lan orospu bak.
Çünkü koldan oynamıyorsun.
Yap lan.
Oğlum ben geçmiştim Enes'i. Şimdiye kadar.
Ben niye onu geçemedim? Ben ona...
Bir şey değil mi? Başlangıçta buraya bakıyoruz zaten artık. Artık buraya geçebiliyorum ha.
Onu da geç. Onu, onu...
Bu arada bir şey değil mi? İkinci denememde bile yaptım.
Tamam.
Kolsuz Enes.
Şunu da geç. Şuraya geç bana ver. Çünkü ben onu yüksek ihtimalle yapamayacaktım.
Buraya geçtin mi? Buraya geçtikten sonra burada da bana vermen gerek. Çünkü orayı bile geçemeyebilirsin. Çünkü burası dört blokluk atlama. Burayı ben bile geçemeyebilirim.
Yap lan. Ben tırsıyorum.
Bak buraya en arkaya geçiyorum.
Ya enayi.
Ne enayi, o kadar uğraştık.
Yaratıcı ile gel. Cin mi geldi bak.
Bizimkiler.
Tövbe estağfirullah.
Oğlum burayı üçüncü kez tek deneyişimde geçiyorum.
Oğlum burası kolay artık. Zor olanlar bunlar.
Sen, sen diyordun burada zor olacağım. O başlangıçta zor olacağım.
Taktiği bulmasaydım zor oluyordum.
He ya ben de zor oluyordum. Ama taktiği bulduğun için çok sağ ol. Artık izleyiciler de bu şekilde chicken olmasın parkur yap yapılır. Anladın sen. Parkur kapışmalarında para kazanabilirler.
Sonra geçebilirsin artık. Haydi kardeş. Haydi kardeş.
Ama arkadaşlar tam bakış açısını korumanız gerekiyor. Biz zar zor koruyoruz. Bir şey değil mi? Dördüncü kez tekte geçtim orayı.
Hani orası, orası artık tekte geçiliyor da zor olan şey.
Ama ben ilk başlayışımda da tekte geçmiştim.
Onu ben geçecektim. Şurayı sen geçecektin.
Evet şimdi. Aa bir şey değil mi? Burası çit olduğu için yüksekte sayılıyorum ya.
Hı.
Bunun bug'ını kullanabilirim.
Ulan.
Havada. Ama dur aşağı iniyoruz. An Enes ne sıçıyorsun? <laughs> Arkadaşlar rezil ettim Enes'i çünkü sıçtı.
Yalancı.
<laughs> Ne yalancı?
Allah'tan P U B G'de zor sesi çıkardım am.
He, arkadaşlar her abone Enes'i bir poposuna tokat.
Ne diyorlar? Ay oğlum küfür etme lan.
İki oyun bir iki oyunu aynı anda oynayan ben.
Oğlum bak burayı hiç basmadan geçebilirim.
İbo şunu yapana kadar ben P U B G oynuyorum.
He he yalan. Arkada hiçbir şey yapma.
Ha tamam.
Heh dur burayı, burayı da geçeyim çünkü.
Bana ver. Yani olur onu bana ver.
Burayı, burayı sen geçemezsin değil mi? Çünkü çitten.
Onu tam bana ver.
Oh, tamam.
Tamam.
Dur bir dakika burası da bir.
Lan artık bana ver, parkuru ben yapacağım. Sen bitirdin.
Al burayı yap. Bir zahmet burayı geç.
Çok
Ne olur ölme. Ne olur ölme. <laughs>
Sonunda geçti.
Kafamı kırdın. Gir gir. Arkadaşlar çok uğraştık.
öyle bitirdin. Yap.
<laughs> Yap bu.
Bu oyunu biz yaptık.
yirmi dakika bir uğraştık.
Lan niye
Lan gerizekalı başla başla.
Evet.
Arkadaşlar ne olur like atın o kadar hem haritayı yapmakla uğraştık hem de Enes'i kazanması için sekiz saat yardım ediyorum burada.
Evet şimdi kap kapanışa özel atla. Atla.
Yallah bismillah.
Kapatıyorum.